Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün futbol kartları açacağız on tane. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle baş bakın bakalım şöyle. Bana şut ve gol adamsın diyor. Eyvallah kanka. Hemen açalım. Bakalım ne çıkacak. Güzel bir futbolcu çıksa güzel olur. Hadi bakalım. Aha. İki tane çıkıyormuş. İyi. Okey. Tamam. Bir pakette iki tane çıkıyormuş. Ben üç tane çıkıyor zannettim de. Toni Kroos, Ambarat. Tamam. Gösterdik. Şimdi ikincisi. Kardeş bizi adamsın <laughs> diyorsun da bizi kandırıp hep kötü vermezsin değil mi aga? Ya yine aynısı. Abi bize o kadar adamsın dedi, hep aynısını verdi ya. Ayıp ama. Hadi bakalım. Ya yine aynı. Üçüncü bak. Abi, abi üç tane aynı çıktı. Ay şansıma tüküreyim ya. Abi bundan da aynı çıkarsa kafayı yiyeceğim ben. Hadi aynı çıkmasın. Oha! Abi dalga geçiyor bu benimle ya. Abi adam ben... Abi ne olur on lira boşa gitmesin. on lira verdim hepsine. Abi bundan abi dört tanesi aynı olur mu ya? Hadi. Ya başlayacağım ama ya. Abi hep aynı çıkıyor ama delireceğim ya. Oğlum ben gittim aynıdan on tane mi aldım? Bak ne olur öyle bir şey olmasın. Bak kalpten giderim. Bak kalpten giderim abi. Abi, abi ne olur. Ya başlayacağım Ambarat'ına da Toni Kroos'una da ama ha. Hep aynı mı verilir ya? Bak abi bundan bari. Ya tamam. En kötü topçuyu ver de aynısını verme ne olur. Ne olur. Ya o kadar bize adamsın dedi şu dedene bak ya. Ya lan oğlum. Oğlum. Delirtiyor ya. Arka planda hemen açıyorum.
Oh! Sonunda farklı. Haaland'la Erling Kadıoğlu. Vallahi şunlar çıktı. Bir de Haaland var. E, Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi Kadıoğlu. Oh be. Sonunda ya. Haaland geldi. Haaland en azından iyi futbolcu. Ferdi Kadıoğlu da aynı. Hay şansıma tüküreyim, aynalara bak ya. Sonunda be, farklı bir şey çıktı. Hadi abi. Hadi abicim. Farklı bir şey. Ho! Sonunda ya. Sonunda farklı şeyler. Lewandowski çıktı. Oh! Bunu tanımıyorum diğerini ama Lewandowski çıktı ya. Oh! Şöyle ya. Keşke hepsi aynı olsun, olmasaydı ya. Boş yere gitti dem on lira ya. Hadi bakayım. Hadi bundan da Ronaldo çıkıyormuş. Vallahi mutluluktan patlarım Ronaldo diye. Hadi Ronaldo, ne olur Ronaldo. Hadi Ronaldo çıksın hadi abi. Ya. Aynılara bak, aynalara. Hep aynı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar bay bay.